Bankaya sunacağımız raporlar iyi gözüküyor.
Bilançoları da hazırladım.
Bir şey unutmadık değil mi?
Hayır, bundan sonrası bankanın kararına kalıyor.
Ceyda'cığım sen raporları bankaya iletirsin. Unutma, tamam mı?
Tamam.
Canan, nasılsın? Tabii, akşama balık çok iyi fikir. Hem seni de görmüş olurum. Tamam, orada buluşuruz.
Bütün belgeler burada galiba.
Ben de seni öptüm.
Eksik raporlarımız var mı?
Bildiğim kadarıyla yok.
Canan akşama balık yemeye gidelim diyor.
Tamam, bunların hepsi hazır.
Hadi sen de gel.
Filiz'im sağ ol. Çok yorgunum, ben eve gidip biraz dinleneceğim. Sen de Teküpem odasına mı uydun? Yemeğe böyle gitmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Babamın hediyesiydi. Dünden beri kulağımda, acaba nerede düşürdüm?
Neyse, ben çıkıyorum. Yarın görüşürüz arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Ömer.
İyi akşamlar.
Efendim?
Merhaba Filiz. Bugünlerde bir şey kaybettin mi diye merak ettim.
İnanmıyorum, küpem sende mi?
Evet, arabada düşürmüşsün. İstiyorsan hemen getirebilirim.
Ama ben şimdi çıkıyorum. Bir arkadaşım yemeğe davet etti.
Bu şanslı arkadaşın kim?
Eski bir dost. Bak ne diyeceğim, bir programı yoksa bize katılmak ister misin? Canan da seni tanımaktan mutlu olacaktır. Neşelenmeye de ihtiyacı var.
Madem bana ihtiyaç duyuluyor, ee, emrinize amadeyim Filiz Hanım.
Tamam. Çengelköy'deki balık lokantalarını biliyor musun?
İskelenin yanındakiler mi?
Evet. Saat yedide.
Orada olacağım.
Tamam, görüşürüz.
İyi ki erken geldik Yılmaz. Buradan gün batımı çok güzel seyredilir.
Sipariş vermek ister misin?
Aslında daha acıkmadım. Biraz daha bekleyelim mi?
Olur, bekleyelim.
Sana bu gece güzel bir sürprizim var.
Nasıl bir sürpriz bu?
Zamanı gelince öğreneceksin.
Çok bekletmedim umarım.
Yo, bekletmedim. Girelim mi?
Tabii.
Aa, unutmadan küpen.
Teşekkür ederim Cem. Babamın hediyesiydi. Kaybolsaydı çok üzülürdüm.
Hoş geldiniz. Sipariş vermek ister misiniz?
Ya bir sorun var galiba, kilitleyemiyorum.
Dön bakalım bakayım şunu. İşte şimdi oldu. Eksik parça da tamamlandı. Filiz çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.